Merhaba arkadaşlar, bu Ağustos ayı için astrolojik tahmin Balık burcunun temsilcileri için. Bugün sizleri Muğla Antalya rotasında kısa bir yolculuğa davet ediyorum. Bu ilahi güzellikteki yerlere her baktığımda kalbim dünya gezegenimiz gibi harika bir proje için Tanrı'ya şükranla doluyor. Beni bu harika gezegene bir süre yaşamaya davet ettiği için kendisine minnettarım. Ağustos sizin için karmik olarak gerçekleşmesi gereken süreçleri hızlandıran özel bir zamandır. İşte o zaman bunun olacağını biliyor ve hissediyoruz. Ağustos ayı boyunca bu süreçler gelişmeye ivme kazandırıyor. Bunlar çoğunlukla akrabalarınızla, ailenizle, ikamet ettiğiniz yerle veya gayrimenkulünüzle ilgili konulardır. Ve ayrıca ister yakın partnerlerinizle, ister size çok yakın olmayan insanlarla olsun, etrafınızdaki insanlarla ilişkilerde. Ve tüm bunlar uyum ve diplomasiye değil, ilişkilerinizi, kararlılığınızı ve ısrarınızı uyumlu hale getirerek. Videonun sonunda burcunuz için önemli bir uyarıyı, daha doğrusu astrolojik tavsiyeyi tartışacağız. O yüzden sonuna kadar izleyin. 1 Ağustos'ta Güneş 2. ve 6. evlerinizi etkileyecek olan kuzey düğümüne uygun bir açıda olacak. Bu işinizde meşguliyetiniz olan işte şansın enerjisidir. Bu yaşam veya çalışma koşullarınızı iyileştirmek için bir fırsattır. Bu iş dünyasında olumlu değişikliklerin olduğu, sağlığın iyileştiği ve aynı zamanda mali durumunuzda da iyileşme olduğu bir dönemdir. 4 Ağustos'ta 6. evinizdeki Aslan Burcu'nda yeni ay meydana geliyor. Yeni ay yeni bir enerji dürtüsüdür ve 6. ev, yani yeni ay gerçekleşeceği evi yaşadığımız ve çalıştığımız koşulları gösterir. Aslan Burcu aynı zamanda gururu, gurur duyduğumuz şeyleri, bizim için neyin önemli olduğunu da gösterir. Dolayısıyla bu dönem sizin için yaptıklarınızın önemli olacağı, yaptıklarınızla ve sonuçlarıyla gurur duymak isteyeceğiniz bir dönemdir. Bu otoritenizin bir büyüme dönemidir. Bu çalışma koşullarınızın ya da yaşam koşullarının değiştiği bir dönemdir. Sevgili Balık burcum, sizin için genel olarak profesyonel istihdam sektöründe meyveleri ve sonuçlarıyla gerçekleşen, gerçekten gurur duyabileceğiniz değerli ve önemli bir şey yaptığınızı hissetmek çok önemli. Bu sorumluluklarınızın artabileceği veya iş yerinde terfi alabileceğiniz bir zamandır. Bu aynı zamanda kendinize, dış görünüşünüze ve nasıl hissettiğinize dikkat etmeniz gerektiğini anlayacağınız dönemidir.
Sağlığınızın, görünümünüzün ve enerji potansiyelinizin hedeflerinize ulaşması gereken ana kaynağınız olduğunu açıkça anladığınız dönemdir. 5 Ağustos'ta Venüs Başak Burcu'na ve 7. evinize taşınıyor. Bu hem kişisel yaşamda hem de dostluk ve iş faaliyetlerinde ortaklıklar sektörü. Venüs her şeye hoş bir şeyler katıyor. Bu nedenle bu etrafınızdaki insanlarla keyifli ve faydalı toplantılar dönemidir. Bu kişisel yaşamınızın sektöründe hoş olayların ve değişikliklerin zamanı olabilir. Arkadaşlarınızla her zamankinden daha sık bulacağınız, buluşacağınız, eğlenceli ve keyifli vakit geçireceğiniz bir dönem olabilir. Bu aynı zamanda birlikte çalışmaktan keyif alacağınız yeni müşterileriniz de olabileceği bir dönemdir. Bu başarılı işlemlerin yapıldığı, işlemleri sonuçlandırarak yani aracı olarak kar elde edebileceğiniz bir zamandır. Ayrıca Venüs dişil enerjiyi simgelediğinden ve 7. ev ortaklıklar sektörü olduğundan bu dönemde kadın temsilcilerle ilişkiler geliştirmeniz daha kolay olacaktır. 5 Ağustos ile 28 Ağustos arasında Merkür geri harekette olacak ve burcun 7. ve 6. evlerini etkileyecek. Bu her zaman belirli bir geçmişe dönük bakış açısı sağlar. Burada işbirliği koşulları hem kişisel yaşamda hem de iş hayatında ortaklık koşulları değişebilir. Bu daha önce işbirliği yaptığınız müşterilerin size geri dönebileceği veya daha önce birlikte çalıştığınız meslektaşlarınızın size geri dönebileceği bir dönemdir. Birisiyle bir konuda anlaştıysanız ve bunun belirli bir süre içinde tamamlanması gerekiyorsa bu son tarihleri değişebilir. Yani anlaşmalarınızın şartları bir zamanlar yaptığınız hataları içerebilir ve bu büyük olasılıkla özellikle işinizle, meslek faaliyetinizle ilgili olacaktır. Bu aynı zamanda kişisel hayat arkadaşınızın da ikinci bir tedavi sürecine girebileceği dönemdir. Geri giden her gezegen bizim için her zaman bir tür zorluk oluşturduğundan Merkür'ün gerildiği bu dönem ilişkileri yeni bir şekilde nasıl kuracağınızı öğrenmeniz için bir zorluk teşkil ediyor. Size düşen görev işbirliğinizin şartlarını daha spesifik ve açık bir şekilde belirlemektir. 7 Ağustos'ta Güneş Jüpiter gezegenine olumlu bir açı yapacak ve bu da burcunuzun 6. ve 4. evlerini etkileyecek. Gayrimenkulle ilgili bir işlemin gerçekleşebileceği veya yakınlarınız, aileniz veya ikamet ettiğiniz yerle ilgili bazı önemli durumların olumlu bir şekilde çözüme kavuşturabileceği bir dönem olabilir. Bu aynı zamanda aile üyelerinizle birlikte seyahat etme zamanı olabilir. Bazılarınız ise ihtiyacınız olan belgeleri edinme ile ilgili bazı hukuki veya bürokratik sorunları çözebilir. 8 Ağustos bu ay için çok dikkat çekici bir tarih. Her yıl 8 Ağustos'ta Aslan kapısı veya bolluk kapısı açılır. Bu gezegenimizin güneş sistemimizin merkezi olan güneşten ve Sirius yıldızından ayarlamalar ve titreşimler aldığı zamandır. Bu büyük karmik dersin günüdür. Bu ilginç olayı kanalımdaki ayrı bir videoda daha ayrıntılı olarak anlatıyorum ve bu videonun altındaki açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. 14 Ağustos'ta güç ve enerji kaynağı Mars gezegeni Jüpiter gezegeni ile kavuşum yapacak ve bu kavuşum 4. evinizde gerçekleşerek burcunuza gergin bir görünüm kazandıracak. Bu enerji bir yandan 4. evinizde hali hazırda meydana gelen süreçlerin gelişimine ivme kazandırır. Bunlar evinizi, akrabalarınızı, ikamet ettiğiniz yeri ilgilendiren konulardır. Öte yandan bu enerji oldukça gergin. Yani burada büyük olasılıkla bazı sorunları daha hızlı ve oldukça gergin bir ortamda çözmek zorunda kalacaksınız. 19 Ağustos'ta burcunuzun 12. evindeki Kova burcundaki dolunayın günüdür. Bu çok yoğun bir gün, takvimin kırmızı günü denilebilir çünkü pek çok yoğun astrolojik açı aynı anda burada toplanacak. Tüm bu yoğun yönleri listelememek için düşüncemizi, bilincimizi, eylemlerimizi, zevklerimizi ve hayattan zevk alma yeteneğimizi, benliğimizi ve kendimizi simgeleyen tüm kişisel gezegenlerimizin yoğun bir durumda olacağını söyleyeceğim. Bu da durumun gerçekten gergin ve çalkantılı olacağını gösteriyor. Her şey bize gerçekte olduğundan çok daha karmaşık ve kafa karıştırıcı görünebilir. Bu nedenle bugün sizin için önemli ve zor sorunları çözmeye planlamamalısınız. Bu dolunay 12. evinizi etkileyeceğinden hayatınızın artık eskisi gibi olmayacağını, artık pek çok şeyin değişeceğini zihninizle anlamasanız da ruhunuzun her zerresiyle hissedeceğiniz bir dönemdir. Ancak uzun zaman önce bırakılması gereken eski dünya bunu o kadar da kolaylaştırmıyor. Bu eski dünyanın baştan çıkarıcı senaryolar sunduğu dönemdir ve burada aynı nehre ikinci kez girmeye değer olup olmadığını gerçekten düşünmeniz gerekir. Muhtemelen bu dönemde alabileceğiniz teklifler size cazip gelebilir. Bu büyük olasılıkla daha önce hayalini kurduğunuz bir şeydir. Ancak burada bunun şu anda sizin için ne kadar alakalı olduğunu düşünmeniz gerekir. 23 Ağustos'ta Venüs gergin bir konumda olacak. 4. ve 7. evlerinizi etkileyecek olan Mars gezegeniyle. Venüs dişiyi sembolize eder ve Mars eril enerjiyi temsil eder. Dolayısıyla esasen eril ve dişil arasındaki bir çatışmadır.
Yani her birimiz düzeyinde bu doğru şeyi nasıl yapacağımızdan emin olmamamızla kendini gösterir. Bir erkek gibi sert, agresif bir şekilde acımasız mı davranmalıyız yoksa yumuşak davranıp diğer insanların koşullarını kabul mü etmeliyiz? Bu özellik özellikle burcunuz için gergin bir konfigürasyonu tamamlar. Bu da sizin için bir tür çatışmayı çözmek ve ilişkileri geliştirmek için Marslı gibi kararlı ve agresif bir şekilde hareket etmeniz gereken bir zaman olduğu anlamına geliyor. Yani artık kararsızlık göstermeye gerek yok. En az dirençli yolu aramaya gerek yok. Bu çaba ve azmin ilişkileri uyumlu hale getirmeye yardımcı olacağı zamandır. 27 Ağustos'ta Venüs Uranüs gezegenine olumlu bir açı yapacak ve 3. ve 7. evlerinizi etkileyecek. Bu şansın enerjisi ve diğer insanlar aracılığıyla gerçekleştirmenizle ilişkili olay örgülerin gelişiminin hızlanmasıdır. Yani bu popülaritenizin artacağı zamandır. Bu reklam yapmak ve kendinizi parlak bir şekilde ifade etmek için iyi bir dönemdir. Ayrıca bu dönem hoş ve beklenmedik bir toplantıyı veya beklenmedik bir tanışmayı da beraberinde getirebilir. 28 Ağustos'ta Venüs Neptün gezegeniyle gergin açıda olacak ve bu da burcunuzu doğrudan etkileyecek. Bu durum ben ve partnerim eksenini etkileyecektir. Bu bazı süreçlerin sonuçlarına ilişkin düşüncelerinizin ortaklarınızın bu konudaki düşünceleriyle açıkça geliştiği gerçeğiyle karşılaşabileceğiniz bir dönemdir. Ya da partnerinizin iş ve süreçlerinin, arzu ve niyetlerinin kişisel planlarınız üzerinde yıkıcı etki yaratabileceği bir dönem olabilir. 29 Ağustos'ta Venüs gezegeni 8. evinizdeki Terazi burcuna geçecek ve bugün Plüton gezegeniyle 8. ve 12. evlerinizi etkileyecek iyi şanslar açısında olacak. Bu mali işlerinizi iyileştirerek kendini gösterebilecek şans enerjisidir. Bu parayla, duygularla ve tutkularla bağlantılı her şeyin yeni anlamlar ve hedeflerle yeni bir imajda belirli bir yeniden doğuş anı olarak sizin tarafınızdan hissedebildiği bir dönemdir. Numerolojik açıdan da 30 Ağustos çok dikkat çekici bir gün. Aynı zamanda 3-8'li gün. Numerolojik açıdan bakıldığında bu karmik dersin veya daha yüksek adaletin koridorunun kapandığı dönemidir. Bu fenomenden ayrı bir videoda çok detaylı olarak bahsettim. Bağlantısı bu videonun altındaki açıklamada yer alacak. Gerçek şu ki önümüzdeki ay burcunuzu ve burcunuzun yöneticisi olan Neptün gezegenini doğrudan etkileyecek bir tutulma olacak. Yani Eylül ayında ve bu ana hazırlanmanız gerekiyor. Çünkü şu anda bilinçli ve bilinçsiz olarak hayal ettiğiniz her şey her zamankinden çok daha önemlidir.
Ve eğer bilinçli olarak rüya gördüğünüz şeyi hala kontrol edebiliyorsanız, o zaman bilinçsizce rüya gördüğünüz şeyi kontrol etmek mümkün olmasına rağmen oldukça zordur. Ve şu anda üzerinde çalışmamız gereken tam da bu olacak. Bilinç dışı arzularımız aslında içsel isteğimizdir. Bunlar inançlarımızdır. Örneğin belli bir şehirde yaşamanın çok zor olduğunu düşünüyorsak, muhtemelen çok geçmeden burada yaşamanın aslında oldukça zor olabileceği gerçeğiyle karşı karşıya kalacağız. Çünkü yaşadığımız şey olumsuz da olsa içsel olarak talep ettiğimiz bir şeydir. Ve aslında bu durumu olumlu yönde geliştirmemiz gerektiğini aklımızla anlarız. Ancak bir şeyin olumsuz bir biçimde gerçekleştiğine ve daha da kötüye gideceğine ikna olursak, koşullar o zaman o şekilde gelişmeye başlayacaktır. İç talebimizi karşılamak için dünya bize haklı olduğumuzun kanıtını verecektir. Bu nedenle sevgili dostlar, henüz vakit varken olumlu inançlara uyum sağlama fırsatımız var. Sonuçta Eylül ayında gerçekleşecek bu tutulmanın burcunuz açısından etkisi oldukça olumlu. Rüyalarımızı, inancımızı ve ideallerimizi yöneten burcunuzun yöneticisi Neptün ile birlikte ortaya çıkar. Bu nedenle hayalini kurduğunuz her şey, kendiniz için belirlediğiniz tüm hedefler, tüm bunlar önümüzdeki 1,5 veya 2 yıl içinde çok yakında gerçekleşmeye başlayacak. Şimdi hayalleriniz, hedefleriniz ve inançlarınız üzerinde çalışmanın tam zamanı. Sonuçta çok yakında hayatınızda çalkantılı ve çok ilginç bir dönem başlayacak. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili Balık burcum. Sizin için yeni ve ilginç videoları kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın ve hoşça kalın.